Şimdi dün için borsamızda acaba düzeltme mi başlıyor demiştik. Hani dün için gerek halka arzlarımızda kırmızı rakamları çok gördük. Gerek yan tahtalarda, gerek uzun vade biriktirdiğimiz hisselerde kırmızı rakamları çok gördük. Hani bir katalizör lazım. Aslında her hafta bunu söylüyoruz ama ve her hafta SPK bültenini yenilemeye devam ediyoruz ama bakalım bugün akşam gelecek SPK bülteninde yeni bir halka arz onayı olacak mı? 150'den fazla şirket. Bakın arkadaşlar şuraya kadar gelmişiz. 155 tane şirket taslak izahnamesini sunmuş, SPK'ya başvuru yapmış. Bunların arasında tabii ki vazgeçenler var, reddedilenler var. Ama bizim bakın yanlarına yıldız koyduğumuz, ah bir gelse de katılsak dediğimiz şirketler var. Kulo mağazacılık, Tredaş Trakya Elektrik Dağıtım, Vatan Offset Yayıncılık, Uçak Tekstil, Golgolda Gıda, Kirlioğlu Kimya, Akasya Maden. Bakın şu şirketler arasında aslında bizim belki de gelecekte medarı iftiharımız olacak. Belki de bebek hisse dediğimiz, acaba uzun vade biriktirelim dediğimiz Meysu Gıda. Bakın buna da bir yıldız koysam kötü olmaz. Yılların markası değil mi? Meysu Gıda, Birleşim Yeşil Enerji, Dünya Varlık Yönetimi, Arkopa Ahşap Panel, Megatex Tekstil, Penca Tekstil, Penti. Buna da bir yıldız koymak istiyorum. Umuyoruz tabii ki. Narlı Feribot yıllardır duruyor. Taslak izahname olarak halen bekliyor. Kızılay İçecek. Bir ara çok reklam olmuştu. Teskim Tarım. Yeni Tarkim, Teskim. İz Baskı Sanayi, Netket Yazılım, Mikro Yazılım, Out Medya. 3 yıldızı da hak etmiş. Ah gelse de katılsak diyoruz hala arkadaşlar. FIBA Factoring, sizin bunlardan bildiğiniz Kulüp Jolly Turizm, bakın buna da yıldızı koymuşuz. Kale Jet Motorları, kale demeyin bana, ah kale. Çitlekçi Mağazacılık, Altın Gıda, Ekiciler Süt Tarım. Bakın şurada Aksa Elektrik Perakende, Aksa Enerji'nin iştiraki bir şirket, Akse'nin iştiraki bir şirket. 3 yıldız koymuşum. Ah bir gelse de katılsam dedim. Özpet Plastik, Dof Robotik, Metgün Enerji, Toros Tarım. Bu Akdeniz bölgesinde Toros Tarım çok biliniyor arkadaşlar. Yanlış koydum şunu. Toros Tarım. Umarız gelir. Ne diyelim? İş veya Seramik, Şara Enerji. Ben özellikle servis araçlarını çok görüyorum bu bölgede.
Elin Enerji, Elektrik, Gentaş Kimya, Ekiciler Demir Çelik, Luxera Gayrimenkul, geçtiğimiz günlerde taslak izahnamesini sizlerle paylaşmıştım. Özhan Un, Özarks İlaç, Polifarma İlaç. Polifarma'yı da çok duyuyorum. Ona da bir yıldız koyalım. Ata Turizm. Sizin beğendikleriniz varsa yazabilirsiniz. Formül Plastik, Efor Gübre. Efor çaydan sonra Efor Gübre. Efor çayın neler yaptığını gördük değil mi hep beraber? Hatta bakalım mı ne yapmış? Şurada bir yerdeydi. Evet. %700 arkadaşlar. Ne zaman işleme başlamış? 7. ayın 5'inde. 2024'te bir yılda 7 kat gitmiş bir şirket var. Efor çay. Efor gübre gelse katılır mıyız? Katılırız. Bence katılırız. Berbis Tarım. Belki de Hektaş için beklediğimiz medarı iftarımız olabilecek bir şirket. Umuyoruz tabii ki. Kule Hizmet İşletme, Kosmer Kimya, Separ Plastik. Şunları en son yazdıklarımız Doğa Sigorta bakın. Net Global Endüstriyel Yatırımlar, Özava Tarım, PTT Teknoloji bakın bu da çok tutuluyor. Buna da bir yıldız koymak isterim. Namet Gıda aynı şekilde bir yıldızı hak ediyor sanki Namet Gıda. Pasifik Holding, Eti Elektrometalurji, bir de konserve. Migros'ta yine çokça görüyorum. Migros olmasa bile belki 3 harflerden birinde görüyor olabiliriz. Zebrano Mobilya, Biosis Biomedical, Joy Game. Ah gelse de katılsak Joy Game. Türkiye'nin ilk oyun firmasıydı değil mi? Kutup Yenilenebilir Enerji, Adra Holding, Trakya Elektrik, Tradaş. Buna da bir yıldız koymak istiyorum. Umuyoruz şuradaki 150'ye yakın şirketten artık bu akşam SPK iki tane. Beklentim iki tane. Bir tanesi mikro yazılım. Beklentimiz. Umarız gerçekleşir. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Dediğimiz gibi bir katalizör lazım borsaya. Yatırımcı sayısını arttıracak bir şeyler lazım. Geçmişte 1 milyondan 8 milyona kadar tırmanmış bir yatırımcı sayımız vardı. Neden tekrar olmasın? Neden olmasın? Beklentimiz o yönde. Görüşürüz arkadaşlar.